Kadere imanla ilgili bir şey söyleyeyim hemen. İki sahabe hacca gidiyor. Önemli olduğu için söylüyorum. Kader var mı yok mu? Şimdi bazılarına göre şöyledir olay, anlatayım. Kaderde insanın hiçbir kontrolü yok. Allah her şeyi zorla yaptırıyor. Buna biz cebriye diyoruz. Cebriye, zorlama. E buna göre katil katil değildir, öldürten Allah'tır. Haşa. Hırsız hırsız değildir, çaldırtan Allah'tır. Haşa. İçki içen değil, içiren Allah'tır. Haşa. Böyle bir akidenin İslam'da olması mümkün değil. Biz buna cebriye, zorlama. Bu birinci e, sapkın kollardan biri, kaderle ilgili yoldan çıkan yol, e, gruplardan biri bu. Allah zorlayıcıdır, insanın iradesi yok. İnsan yaprağı, e, rüzgarın önündeki yaprak gibi sağa sola savrulur, savuran Allah'tır. İnsanın iradesi yok. Bunun zıttı bir düşünce çıktı, kaderiye, mutezile. Onlar da diyorlar ki Allah'ın hiçbir müdahalesi yok. Kul kendi iradesini kendi yaratır. Allah kenarda oturmuş, haşa haşa tabii ki, kenarda duruyor, kul istediğini yapıyor, Allah da yaratmak zorunda. E bu da ne Allah'ın şanına yakışır, <laughs> ne de insanın vusatı içindedir. Ben kendi kaderimi nasıl yaratayım? Yapabilir miyim ben? Yani ben ölmek istemiyorum mesela. Ya Allah beni öldürüyor. Ben engel, engelli doğmak istemedim. Allah beni engelli doğurdu. Mesela doğurttu veya. Yani benim kaderim benim, ben belirleyemem ki. Üçüncü görüş, ehl-i sünnet. Birçok ara görüşler var. Ben onlara girmiyorum. Belli başlı grupları söylüyorum. Mürciye vardır, şu vardır, bu vardır. Değişik gruplar vardır. Bunlar hiçbirine girmiyoruz. Sadece üç temel e, görüşü ifade ediyorum. Ehl-i sünnet diyor ki, ehl-i sünnet nedir peki? Ehl-i sünnet kavramı ne demektir? Sünnilik mi? Sünnilikle ilgisi yok o işin. Ehl-i sünnet şudur. Mezhepsel bir bakış tarzı değil ehl-i sünnet. Bir duruş tarzıdır. Kur'an ve peygamberin ve dört halifenin uygulamasına ehl-i sünnet diyoruz. Ehl-i sünnete diyor ki, kaderi Allah yaratır, dileme Allah'a aittir, yaratma eylemi Allah'a aittir, seçme eylemi insana aittir. Onun için kul zorlayış, zorlanmıyor, kul e, kendi iradesiyle seçiyor ama kula rağmen olan şeyler olabiliyor, o da Allah'ın iradesidir. Kaderle ilgili küçük bir açıklama böyle yaptım, ondan sonra devam edeceğim. İki sahabi hacca gidiyor. Kendi aralarında diyorlar ki, keşke Resulullah'ın sahabesinden birini görseydik. Ona soru sorsaydık. Sahabeden birini görseydik. Kaderi soralım diyorlar. En kafalarını kurcalayan, demek ki geçende de, geçmişte de kaderi, kader kafayı kurcalatmış. Sahabenin e, tabiinler, yani sahabeyi görenler bile kafaları karışmış. Hatta İmam-ı Şafii kader konusunda derinliğine tartışanlara diyor ki bırakın bunları diyor. Siz bununla memur değilsiniz.
Yani kaderi tartışmayın. Kim tartışmış ki sonuca erişmiş? Yani bir insan çıkıyor evinden bağa giderken ayağı kayıyor, ayağına bir diken batıyor. Ondan sonra o diken deşiliyor. Hastaneye gitse bir şey olmuyor. Başkasına gidiyor diyelim ki veya yanlış hastaneye gitti. Yanlış ilaç verdiler. Kangrene dönüştü, öldü. Şimdi bu adam tarlaya gitmeseydi. E bu böyle böyle bir çözüm olmaz kaderin. Allah'ın iradesi var. Allah her şeye rağmen istediğini yapıyor. Bunu kabul etmek zorundayız. Zorundasınız da zaten. Şimdi kaderi soralım diyorlar sahabeden birine. Gidiyorlar Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ı görüyorlar Mekke'de. Abdullah da büyük bir alim. Abdullah bin Ömer, babası büyük, o da büyük. Soruyorlar, diyorlar ki bu iki, iki adam, ey peygamberin halifesinin oğlu, bazı insanlar çıktı, Kur'an okuyor bu insanlar <clears throat> ve ilim yaymaya çalışıyorlar. Kur'an okuyorlar, Kur'an'ı da biliyorlar. Kur'an'ı da anlatıyorlar. Meal veriyorlar, tefsir veriyorlar, Kur'an'dan vaaz ediyorlar. Yani Kur'an'ı <clears throat> e, ellerinde Kur'an, ilim yaymaya çalışıyorlar. Kaderi de inkar ediyorlar. Bakın günümüzle ne kadar örtüşüyor. Günümüzle ne kadar örtüşüyor. Günümüzde de böyle zihniyetler var ya. Kaderi de inkar ediyorlar. İşler kendi kendine yürür diyorlar. İşler kendi kendine yürür diyorlar. İnsan kendi eyleminde tamamen sonsuz hürriyete sahiptir diyorlar ama insanın hür olmadığını tamamen kendileri de görüyorlar. İnsana rağmen Allah bazı meselelerde müdahil oluyor. Kulun istediği olmuyor. Abdullah şöyle dedi. Onlarla karşılaşırsanız, kaderi inkar edenlerle, kaderi yok sayanlarla karşılaşırsanız, benim onlardan, onların da benden uzak olduğunu onlara söyleyin. Bir sahabe bu. Sahabe oğlu sahabe. Diyor ki kaderi inkar edenlere deyin ki ben onlardan değilim, onlar da benden değildir. Onlardan biri, yani kaderi inkar edenlerden biri, Uhud dağı kadar malını Allah için dağıtırsa, Uhud dağı kadar malını Allah için dağıtırsa, kadere iman etmedikçe Allah kabul etmeyecektir, diyor. Hazreti Ömer'in oğlu İbni Ömer bunu söylüyor. Ee, devam ediyor. Devam ediyor. Sonra İhsan e, hadisiyle ilgili konuşuyor. Cibril hadisi daha doğrusu. Onu söylemeyeceğim. O başka bir konu. <clears throat> Ama kaderle ilgili şunu da söylüyor. Diyor ki kader konusunda Hazreti Ömer'in oğlu söylüyor. Kader konusunda sapıtanlar bu ümmetin ateşe tapanlarıdır. Mecusileridir. Çok ağır bir kelime. Çok ağır bir kelime ama bunu ben söylemiyorum. Bu Nihat Hatipoğlu söylemiyor. Kimin söylediğini söyleyeceğim. Bu ümmetin e, ateşe tapanlarıdır. Hastalanırlarsa e, onları ziyaret etmeyin, ölürlerse cenazelerinden uzak durun. Tirmizi Kader on üç. İbn-i Mace Mukaddime on. Ebu Davud Sünnet on yedi, dört bin altı yüz doksan birinci hadis.
Ve yine Ebu Davud dört bin altı yüz doksan iki. Kader konusu bu kadar hassas bir konu. Bununla başlamak istedim.